Arkadaşlar hepinize merhaba.
Söyleyeceğim.
Arkadaşlar demin video çekmiştik arkadaşlar. Malum kardeşim şey yapmış arkadaşlar. Video yanlışlıkla durdurmuş. Arkadaşlar şimdi ben size tekrardan bir özet geçeceğim. Arkadaşlar demin on üç diş sarımsak koyduk. Yani bir tane de limon vardı arkadaşlar elimize. Limonu dildik ama evimize varsa arkadaşlar dört tane limon dilebilirsiniz. Biz biraz da limon suyu koyduk arkadaşlar. Bu yarı tam değildi. Yarıydı zaten. Arkadaşlar ondan sonra e, nasıl diyeyim, bununla böyle bir tam doldurduk. Bir de böyle yarım bir buçuk, yani ben birazdan yarım daha dolduracağım arkadaşlar. İki su bardağı sirke koyacağız arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar yani kuşlarımıza bu bayağı yeter. Bunu kullanma süresi mesela arkadaşlar pazartesi günü suluğunuzu koyacaksınız arkadaşlar. Suluğunuza bir tane bir çay bardağı arkadaşlar bundan koyacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar geri kalanı da şey yapacaksınız. Ee, mesela pazartesi günü doldunuz. Çarşamba günü bitti. Çarşamba günü yine bir su bardağı. Haftada iki kere. Yok işte her gün değiştireyim bundan koyayım, öyle olmaz arkadaşlar. Şimdi biraz daha sirke koyacağız. Çok az arkadaşlar. Arkadaşlar korkuyor. Evet, bu çok yeter. Daha da fazla koymayalım arkadaşlar. Heh, yeter. Yeter arkadaşlar. Bu üzüm sirkesi, elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu ne işe yarıyor derseniz. Şimdi arkadaşlar demin ben hepsine kadar dolduracaktım. Annem dedi ki oğlum dedi onun bir faydası olmaz dedi. Biraz daha az doldur dedi. O yüzden arkadaşlar sirkeyi çok koymayın. Ben bakayım arkadaşlar evde çok dolduruyor. Şimdi su. Evet arkadaşlar. Şu an bir dakika. Vallahi hiç sirke kokusu <coughs> acı biraz. Sirke kokusu da çok gelmiyor arkadaşlar maalesef. Anne bu niye böyle oldu? Arkadaşlar vallahi bilmiyorum ben yani böyle yaptım. İnşallah güzel olur arkadaşlar. Şimdi ağzını kapatalım. Bir çalkalayalım. Şey hava almayacak arkadaşlar kesinlikle. Aha evet arkadaşlar tamam. Kendi haline geldi. O adam da ben bir videodan izledim bunu. O adam da böyle çalkalıyor arkadaşlar böyle fokur fokur gayet güzel oluyordu arkadaşlar. Mehmet iyi yaşa abicim. Bu da böyle fokur fokur şey oluyordu.
Sağ ol abi.
Güzel oldu. Arkadaşlar videoya burada son veriyoruz. Şimdi ben biraz daha kısa bir özet. Dedim ki arkadaşlar işte bir tane limon işte evinize varsa dört tane limon koyun arkadaşlar. on üç diş sarımsak. Ondan sonra iki su bardağı sirke koyduk arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar şey sonra işte böyle yarıya kadar nasıl diyeyim işte şu kadar bir yer. Bu son çizgiye kadar koyduk arkadaşlar. Öyle diyebilirim size. Son çizgiye kadar koyduk arkadaşlar. O kadar oldu arkadaşlar. Videomuza burada son veriyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. İyi seyirler. Kanalımıza